Merhaba sevgili hayvansever dostlarımız, Petnet TV'ye hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben İlker.
Bugün misafirimiz var bir tane siyah, sokakta kalmış 2-3 günlük yavru bir köpeğimiz. Bunu bir hayvansever dostumuz getirdi. Kendisi bakamamış. Bize dedi ki bakar mısınız? Biz de tabii ki seve seve bakarız dedik. Çünkü bu da bir can. Bunu da büyütmek boynumuzun borcu. Eğer siz de böyle bir şeyle karşılaşırsanız nasıl büyütüldüğünü, nasıl çişinin yapıldığını bunları sizlere göstermek isteyeceğiz. Hem biz bunu yaparken siz de bu bilgilerden faydalanmış olacaksınız. Bunu bir video haline dönüştürmek istedik. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraber olduk. Bunun beslenmesini, çişinin yaptırılmasını İlker size gösterecek. Ben hemen kamera arkasına geçiyorum. İlker buraya geliyor.
Tekrardan merhabalar. Şimdi ilk önce beslenmeden önce tuvaletinin yapılması ve mesanesinin rahatlatılması gerekiyor. İlk önce o işlemin nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Havlu kağıt veya pamukla ılık suyumuz burada. Ilık suyu da hazırladık. Bunu hafiften nemlendiriyoruz, ıslatıyoruz. Ilık olsun ama soğuk olmasın, üşütmeyelim. Çişini yaptığı yere ve poposuna doğru ileriye geriye ileriye geriye hareketlerle şu anda görüyorsunuz. Bez nasıl sarardı. Bak çişini yapıyor, şu anda rahatlıyor. Ah maşallah maşallah. Amma yemişsin sen ya. Oh. Şimdi birazdan büyük tuvaletini de yapacak. Ondan önce havlu kağıdımızı değiştirelim tekrar. Tuvaletini yaptı.
Tabii varsa büyük tuvaletini yapacak. Şu anda yoksa ben pek yapacağını zannetmiyorum.
Bu kadar yemeğe bence vardır. Tekrar ıslatıyoruz. Hafiften nemlendiriyoruz. Tekrar bu sefer poposuna doğru, büyük tuvaletini yaptığı yere doğru yapıyoruz. Yani çok büyük tuvalet beklemeyin çünkü bu daha 2-3 günlük bebek. Biraz sıvımsı, birazcık koyu renkli. Gördüğünüz idrar bunun büyük tuvaleti. Demin viyaklayan şimdi ses kesildi, rahatlayınca çişini yapınca rahatladı. Hemen sütünü de içecek şimdi. Bakın hareketler kesildi. Bütün karn ağrısı geçti şu anda.
Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Bunu doğada kendisi annesi diliyle yalayarak yapıyor. Bunu da bir dipnot olarak belirtelim. Yani annesi nasıl yapıyor falan diye düşünürseniz annesi yani annelik duyguları gereği, içgüdüsü gereği yalayarak yapıyor bunu. Şimdi kuyrukları sallamaya başladı yavaş yavaş. İlker şimdi onu...
Hareketleri zaten şu anda meme ağrıyor. Bakın demin aramıyordu. Şimdi rahatlayınca meme ağrıyor şu anda. Biraz önce hazırladığımız sütünü, doğal köpek sütü yalnız hazırlanmış hazır süt diyeyim ben size. Normal inek sütü değil bu. Köpeklere, yavrulara özel bir hazırlanıyor bu süt. Şöyle yan yatırıyoruz. Ağzın üstüne.
Gördüğünüz gibi.
Daha gözleri falan kapalı.
Çok sabırlı olmamız gerekiyor bu konuda. Çünkü sabır isteyen bir iş gerçekten. Bunları beslemesi, o ilk zamanki sütlerini içirmesi biraz zor oluyor tabii ki.
Daha bu yavrucak 2 gündür böyle hazır süt içmeye öğreniyor. O yüzden biraz acemilik gösteriyor. Ama birkaç gün sonra normale girecek her şey. Hemen burnuna süt gitmesin diye burnunu temizliyoruz. Nefesine sıkıntı olmasın diye.
Daha rahat nefes alması için.
Evet. Çünkü biberonu emmesi normal, onun için de kolay bir şey değil yani.
Şundaki tatlılar bak ya.
Şu an çok mutlu.
Sütümüz hafif ılık oluyor. Çok fazla sıcak olmuyor. Aynı normal bebeklere nasıl süt hazırlarsak o şekilde hazırlamamız gerekiyor. Yani elimizi yakmayacak, onu da ağzını yakmayacak şekilde yaparsanız daha güzel olur.
10 gün sonra gözleri açılınca daha rahat hareket edecek, daha çok gezecek. Ama şu an daha, sence kaç günlük? Bence 3 günden fazla değil bu.
Ben de 3 günlük aynen. Ya maksimum 4 günlüktür bence.
Kara kızımız.
Evet, aynı zamanda kız. Şöyle göstereyim.
<laughs>
Gördünüz.
Evet, tut elimi. Elimi tut sen. Tut elimi tut sen. Böyle tutarak emmesini daha çok seviyorum.
Evet, annesinin teninin hissini veriyor.
Evet.
İçgüdüsü olarak. Şu anda
Hiç zorlamıyoruz.
çopurdatıyor arkadaş maşallah.
Biberonu sıkmıyoruz. Böyle kendi çekebildik artık, çek çek. Mesela şu an emmeye kesti. Karnı doydu. Tabii biberonun biraz deliğini biraz daha rahat, hızlı emsin diye biz açtık. O yüzden hızlı emiyor. Tekrar ağzını burnunu siliyoruz. Tekrar emzireceğiz. Tutacak elim şöyle. Şapurtu duyuluyor mu?
Evet. Biraz daha dikelim. Aynen. Bakın süt bayağı bir bitti.
Şu an uykuya geçecek.
Bunu günlük 4-5 defa yapmanız gerekiyor. Azar azar, çünkü annesini de aynı şekilde emiyor. Yani mümkün olduğu kadar sık ve azar azar beslerseniz daha güzel olur. Bakın sütü bitirdi. Bu videoyu tek seferlik çekeceğiz. Tekrar olmayacak. Onun için iyi bakarak, iyi izleyerek görürseniz daha iyi olur. Bakın bitirdi. Sütü iyice köpüre köpüre.
Bugün hayırsever bir abimiz bunu sahiplenecek. Bundan sonra bakımı onda olacak.
Evet. Bakımı kendisi üstlendi. Böyle böyle bir şey var dedik. O da tabii seve seve o da kabul etti.
Şu anda doymak üzere.
Mahsus başını yukarı tutuyorum ki hani genzine süt kaçmasın diye, yutağa çalışmayabilir bir an. Ya da süt fazla gelebilir biberon olduğu için. Memeden olsa annesinin hani emdikçe geliyor ama biberondan böyle damla biraz fazla gelebilir diye yukarı tutuyorum ki nefes borusuna süt kaçmasın diye. Dilin hareketlerini çekebiliyor musun?
Bitirdi.
Çok tatlı ya. Şimdi karnı doydu. Artık oynamaya geçti çünkü. Tekrar şöyle bir 5-10 saniye bekliyoruz. Biraz daha mesanesini rahatlatıp sütü daha rahatça sindirmesini sağlayacağız. Tekrar peçetemizi ıslattık. Sütümüzün sıcaklığıyla bu yaptığımız suyun sıcaklığı da hemen hemen aynı olması lazım ki yani böyle 30 derece civarında, ne 35 ne 25, ikisinin arasında olacak. Tekrar poposuna şöyle önden geriye doğru yapıyoruz. Deminki gibi bakın şimdi o kadar sarı çıkmayacak. Ama zorlayacağız ki biraz daha rahat etsin diye. Hiç ses seda kalmadı. Karnı doydu. Tuvaletini de yaptı. Şu anda bebekler gibi uyuyacak.
Evet, az önceki hareketlilik bitti.
Bütün derdi buydu bunun.
Bunu günlük 3-4 defa tekrarlarsanız 10 gün sonra kocaman bir şey olur bu.
Şimdi uykuya geçecek.
Evet.
<laughs>
Birazdan yatmaya geçecek. Artık uyku vakti geldi. Kara kız.
Herkese bir bay bay yap bakayım. Kaderin güzel olsun inşallah. Bence şimdiden şanslı Burak.
Evet.
Bu kadar. Bakın bu şimdi çıkmayın. Bu ilk yaptığımızdaki idrarıydı. Bu da en son yaptığımızdaki idrarı. Yani artık çişi kalmadı. Birazdan yediklerini sindirmeye başlayacak. Anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.